Max yardım et, çıkar beni buradan. Tamam bekle, şimdi bir şeyler yaparım. Bekle. Zoom zoom. Evet, bugün ne giysem acaba? Oo, böyle bir elbisem mi var? Ah, sevdiğim eski kotum. Tam bugün için. Ama önce denememiz lazım. İşte böyle. Sanki çok dar geliyor. Yoksa ayaklarım şişti. Of yok, bir türlü olmadı. Biraz daha, biraz daha. Yok, olmuyor. Peki çok azıcık zum zum iksiri içersem? O zaman biraz küçülüp kotu giyebilirim. Sadece bir damla lazım. Dikkatli olmak lazım, bir damla. İşte budur. Zoom zoom hep yardım eder. Evet, bir damlacık. Aman, sanki çok ağır geldi. Aman, çok fazla geldi. Evet, burada bakalım kirliler var mı? İşte kot. Onu da yıkayalım. Süper. Kot. Tişört. Her şey yıkansın. Niki gelince bana teşekkür edecek. Çok mutlu olur. Çalıştıralım. Max, Max. Max, çıkar beni buradan. Ne yapıyorsun? Durdur makineyi Max. Boğulacağım burada. <gasps> Ne? Kimin sesi Niki? Ne işin var orada? Max, beni çıkart makineden. Boğuluyorum. Niki, nasıl girdin sen oraya? Bekle. Dur. Basıyorum. Nereye basmak lazım? Düğmeyi bulamıyorum. Hangi düğme acaba? Bilmiyorum ki. Bu mu? Yoksa o mu? Herhangi birine bas. Tamam, basıyorum. Oh, işte budur. Nasıl sen girdin ki buraya? Sen beni kot ile buraya attın Max. Tamam, bir şey olmadı. Seni kurutup kendine gelirsin. Hem de tertemiz oldun. Zoom zoom. Bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve çana basmayı unutmayın. Zoom Zoom kanalında yeni çıkacak videoları kaçırmayın. Şimdi sıradaki videoyu seç.